Yangına körükle giden klavye pehlivanları değil, yangını söndürmek için canını dişine takan o güzel eylem insanları iyileştirecek ifadelerini kullanmışsınız. Sizin nefret sarmalı diye adlandırdığınız bu durumdan çıkmak mümkün mü ya da belki de daha doğru soru, nasıl çıkılabilir?
Öfke, e, çaresizlik durumunda en yaygın olarak verdiğimiz tepkilerden bir tanesi. Fakat öfkemizi bir mızrak haline getirip bizden olmayan, e, bizim gibi düşünmeyen insanlara sapladığımız zaman işte öfke sarmalına giriyoruz. Ben onun canını acıtıyorum. O da e, misilleme yaparak, intikam almak isteyerek benim canımı acıtıyor. Ve bu e, sürgit bir kan davası olarak devam ediyor. Halbuki e, insanların millet olmaya, kederde, tasada, sevinçte ortaklaşmaya ihtiyaç duyduğu zamanlar vardır. Biz öyle bir zamandan geçiyoruz şu anda. Yanan bizim ormanlarımız, yanan bizim memleketimiz ve kimsenin canı diğerinden az acımıyor. Yani ben daha çok bağırdığım için, ben daha çok efendim yangın görüntüsü paylaştığım için diğerinden daha çok acı çekiyor değilim. Kendi köşesinde sessizce dua ederek, yardım ederek, efendim e, alet edevat, erzak toplayarak e, bu yangını söndürmeye çalışan insanlar da var. E, öfke böyle durumlarda evet çaresizliğimizin bir ifadesi olabilir. Ancak afet zamanları bir biz duygusunu inşa etmenin gerekli olduğu zamanlardır. Hepimiz ortağız. Bu kederde ortağız. Hepimizin canı yanıyor. Birbirimizin hakkını teslim ederek omuz omuza durmalı ve bu vatan için birlikte çalışmalıyız. Bir millet olmak, bana sorarsanız kendimizi nasıl tanımladığımızdan çok ne yaptığımızla kendisini belli eder. Ne yapıyoruz? Yangına körükle mi gidiyoruz? Yangını kendi politik ajandalarımızı gerçekleştirmek için bir fırsat olarak mı görüyoruz? Yoksa yangını hızla söndürmek için elimizden gelen ne varsa onu seferber mi ediyoruz? Yani yapıcı bir kuvvetle mi yaklaşıyoruz yoksa yıkıcı bir kuvvetle mi? Bunlar önemli sorular ve her birimizin kendi kendimizi sorgulaması gerekir. Vatandaş bazında her birimizin e, bu dayanışma zamanlarında orada canını dişine takarak, canını hiçe sayarak mücadele eden pilotlarımızın, gönüllülerimizin, vatandaşlarımızın, itfaiye çalışanlarımızın moralini bozmaktan kaçınması gerekir.